Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte kurabiye adamın hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı görünüyor arkadaşlar. Kurabiye adamın hapishanesindeyiz bugün ve bakalım kurabiye adamın hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. Ben bu hapishaneden kaçmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakalım. Tatlı mı tatlı kurabiye adamın hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyim arkadaşlar? Hemen ilerliyorum. Normal bir hapishane gibi görünüyor arkadaşlar. Çok zor bir bölümü yok gibi görünüyor şu an. Hemen buradaki düğmeyi açıyorum. Ama baksanıza arkadaşlar, birazcık garip koşuyor ama yine de çok tatlı değil mi ya? Koltuğa çıkarsam beni yakalayamaz. Buradan da buraya atlasam. Sıkıştım mı? O beni görmüyor artık, bakın. Yes, artık beni görmüyor. Ben de burada piyano çalıyorum. Ay, niye beni görmüyorsun ya? Tamam, gördü gördü, şaka yapmıştım, şaka. Hayır, olamaz arkadaşlar. Kurabiye adam beni yakaladı hemen. Ben de bir an görmüyor zannetmiştim. O yüzden dalga geçmiştim onunla. Neyse, hemen yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Ay, inanamıyorum. Herkesi burada hapsetmiş. Aa, çok tatlı bir kardan adam. Bayıldım arkadaşlar. Gerçekten aşırı tatlı bir kardan adam değil mi? Hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen aşağı atladım bakalım. Garip garip osuruk sesleri geliyor. Bu da ne böyle? Nereden geliyor acaba arkadaşlar? Gördüğünüz gibi indik aşağı. Aa, hediye paketleri. Ay arkadaşlar, bir sürü hediye var içinde. Çok tatlı. Hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yine bir hediye paketi. Buralara da resmen tuzak koymuşlar arkadaşlar. Hemen devam edelim. Karşıya geçiyorum hızlı bir şekilde. Yine geçiyorum. Hop, bize çarpmadan hemen buraya geçmemiz gerekiyor çünkü.
Evet. Aa, Grinch bile burada arkadaşlar, inanamıyorum. Grinch'i çok severim. Onun animasyonunu izlediniz mi arkadaşlar? Ama birazcık korkunç görünüyor buradaki Grinch. Beni de yakaladı. Neyse ki kapıyı açmayı başarmıştım arkadaşlar. O yüzden hemen yukarı doğru koşuyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaçmayı başardım. Hemen hızlı bir şekilde şöyle yukarı çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, yılbaşına özel videolarımız yılbaşı içerikli, yılbaşı temalı olacak bu hafta söylediğim gibi. Umarım beğeniyorsunuzdur içeriklerimi. Şimdi hemen gücümü aldım ve bu parkuru tamamlayacağız birlikte. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Ay, biri düştü. Aa, kimdi o acaba? Görmedim. Sadece gözümün ucuyla birinin aşağı düştüğünü fark ettim arkadaşlar. Aa, burada da biri var. Burada nasıl öldü? İnanamıyorum arkadaşlar, burada nasıl öldü? Sandalyeyi, ay merdiveni alırken nasıl ölmüş olabilir ki? Bilmiyorum gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben hemen tırmanmaya devam edeceğim. Ya bir de şurada böyle bir şey yazıyor. Buna tıklayınca da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu ne ki? Bilmiyorum, hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, çalışmıyor herhalde. Ben hemen parkurumu yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burayı da tamamladım. Şimdi arkadaşlar vanaları kapatmamız gerekiyor. Şöyle hemen tüm vanaları kapatalım. Bunu da kapatıyorum. Ve yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Gördüğünüz gibi hemen çıktım arkadaşlar buradan. Hayır, nasıl düştüm? İnanamıyorum. Hemen devam ediyoruz. Ay burası çok beyaz. Kör oldum. Hadi bakalım arkadaşlar, başarabiliriz. Ve başardık. Az kaldı arkadaşlar. Bu hapishaneden kaçmayı başaracağım. Ay bu kız benim arkamda değil mi ya? Nasıl önüme geçti? Bu ne arkadaşlar? Bu kurabiye adamın eşi sanırım. Hayır hayır. Benim yüzüme boya fırlatıyor. Hayır yapma bunu. Savaşalım mı illa yani? Al bakalım. Ben de sana krema fırlatıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, ben de ona bolca krema fırlattım ve kurabiyeyi pişirdim. Şimdi hemen ilerliyoruz. Çılgın kurabiye adam hapishanesinden kurtulacağım artık. Resmen buraya uçurdular beni arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Az kaldı. Hissediyorum arkadaşlar. Kaçıyoruz bu hapishaneden. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü lazer koymuşlar. İnanamıyorum gerçekten. Bir tane bile kilitli kapı koymamışlar ama her yere lazer koymuşlar arkadaşlar. Direkt ölümcül bir önlem almışlar yani. Ama neyse ki arkadaşlar biz geçmeye başardık tabii ki. Ve şimdi de karşıya bir yol yapmamız gerekiyor arkadaşlar buradaki demirden yollarla. Hemen şöyle koyalım. Sadece iki tanesini aldım arkadaşlar. Bence yeterli çünkü. Bundan da hemen karşıya geçelim. Ve tadam. Geçtim arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu çok korkunç. Niye kardan adamı böyle korkunç bir hale getirmişler? Hayır. Bir de bizi sıkıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok korkunç bir kardan adam olmuş. Hayır hayır, bizi ezmeye geliyor. Oh be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korkunç kardan adamı da yendim ve artık kurabiye adamın hapishanesinden kaçmayı başardım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, ring.